Saygısız Gaming'den sonra veranda yanımda şu anda Lütfü Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk. Ben varım.
İşte süper karcılar var. Süper karcılar.
Arkadaşlar yaz geldi biliyorsunuz, havalar çok sıcak. Ben de atlet giyineyim dedim. Hem gömlek, kravat falan. Yani zor oluyordu.
O gömlek değil lan.
Gömlek de var.
Gömlek değil.
Gömlek ama üzerinde kravat var. Onun için düğmeleri gözükmüyor.
Ha. Evet arkadaşlar, ben de böyle yazlı şekil, kışlı şekil gidip çıkartmayı unuttum. Şu içimdeki body'yle mi atletle mi gezeyim ya? <laughs> Evet.
Evet.
Çırılçıplak dışarıda dolaşmam seninle. Senin gibi kişilerle. Orada benim kazma yemeğim vardı. 5 tane.
Nerede?
Patatesimi aldım, tamam. Oraya demir kazma bıraktım bir tane. İşsiz. Ona da bir tane vuruş.
O zaman benim zırhım.
Kanka ben şuraya bak. Kanka ben buraya yatağımı koydum, gel bak. Yan odaya. Gel kanka.
Ben envanterimde taşıyorum, bari ben de koyayım.
Bak şuraya koy. Ben buraya koydum bak. Yanına torç da koydum böyle.
Kanka ben öyle koymayacağım çünkü dışarıda doğma ihtimali oluyor yani. Nedenle birazcık dikkatli olmalıyız. Ortaya koyacağım ben. Bu bloğun içinde doğarsan havasızlıktan mı ne öldürebiliyor seni. O da uyuz edici bir.
Kanka dur dur dur. Buldum buldum.
Ne oldu? Ortaya mı koyacağım?
Tamam bak öyle.
Tamam.
Ortada ikimiz de burada. Ben burada doğarım, sen de burada doğarsın.
Aynen.
La.
Kal orada.
Allah zombi var.
Velet mi?
Ha, velet olması lazım. Ama <laughs> vallahi velet.
Ulan.
Küçük işte. Zırh.
Kanka dur, kılıçla vurmuyor.
Kanka küre var, küre. Kanka zırhı bile düştü lan.
Ben aldım daha çoğunu.
Kalk kalk bende. Abi Protection Pro Amburing.
Onlar sende. Bana büyüsüzler.
Kanka bana da paltodan da büyülü. Abi Amburing 2.
Kanka bende büyüsüzler var.
Ben de.
Ama kanka bunları zaten kullanmayalım bence.
Evet gel chest'e koy. Gel bu odaya koy. Bu odaya bir tane chest yap bak. Kanka. Hayır oraya koyma.
Tamam dur ben yapıyorum.
Ben yapayım ben.
Ben.
Tamam yap. Bizim odaya koy. Bizim yatak odasına koy. Şu ortaya, tam ortaya. Etini de ben aldım.
Dur lan. Malzemem yok. Neyse yok.
Kanka alt chest'te var bak. Heh. Arkadaşlar şuradaki chest nerede bilmiyorum. Buraya koymuştuk yani.
Dur sırayla koyalım.
Kanka oraya değil, oraya değil.
Kaskı koy.
Oraya değil.
Koydum. Kalktı.
Ondan sonra bu pantolon. Don.
Tamam.
Don değil, bot.
Yani ayaklarımı sıkmasın diye. Evet arkadaşlar. Serimizin 5.
O velet zombi nasıl yanmadı lan?
Hazır var ya kaskı. Kaskı.
E tamam.
Yanmazlar, o kask koruyucu. Onlar ateşten koruyor.
Kanka kask olsun ama yine de onlar yanması gerekiyor. Fire protection mı vardı?
Yok. La ben bir türlü çıkamadım.
Kanka sen niye buraya iki tane wool koydun?
Nereye?
Aa bak buraya.
Nereye la? Sen madende misin?
Evet.
Ben oraya gelmem.
Niye?
Karanlık.
Kanka bende iki tane
Ben gelmem kanka.
torç var kanka burada.
Ne kadar?
Var baya.
Ben dümdüzü nasıl?
Yerlere koymuşsun zaten.
Yarasayı mı öldürdün?
Evet.
Ne kadar canisin ya.
Çok tatlı bir ölüm sesi var ama.
Aha bir de sen bana.
Merhaba.
<laughs> Nasıl göreyim?
Kanka bende bak
Şu. Oha bitmiyor lan kazma.
40 tane torç var. Torç yapabilirim kanka. Hepsiyle yapmayayım. Lazım olur evde.
Kömür mü?
Aha. Kömür bolca yok evde. Az var. Şurayı da. Nerede lan? Evde mi bıraktım ya? Al o zaman. Al şundan da al. Şunu da al bari.
Ben çabalarsa da. Kanka ben sen çıkma diye elimden geleni yapmadım.
Sen neredesin?
Yapmadım.
Ne?
<laughs> Sana yol yapmaya çalıştım da yapamadım.
Çünkü sen tam bir beceriksizsin.
La ben yukarı. <laughs> Abi merdiven yok. Sikerim ama. Ananı.
Ben yaparım tamam.
Oblo.
Ben profesyonel oyuncuyum.
Bir de sen bana sor.
Dikkat! Bu video profesyoneller tarafından çekilmiştir. En ufak bir hata karşılaşabilir.
Lütfen anlayışlı davranın.
Lütfen anlayışlı olun lan.
Kanka bende 8 tane torç var ama getirmeyeceğim.
Kanka ben tam iki boşluk var.
Bu video. Neydi?
Neden dedi. Efe neden dedi. Bunun için videoya ne atın?
This.
<laughs> Niye dislike?
When this light is. Gel lan.
Geleceğim.
Ne vuruyorsun lan?
Kapı bende kapalı diye ya vurdum. Kapı kapalı, bende bug var.
Allah'ım ya.
Vallahi bak bende bug vardı.
4 kalbim gitti. 4.
Yuh demir. Kanka ben de senin yediğin şekilde gözükmüyor. Kanka sen bana vuruyorsun da hiçbir şey işe yaramıyor.
Aa, karnını doyurmuş.
<laughs> Kanka.
Vurma vurma.
<laughs>
Vurma.
Abi git ya. Videonun içinde böyle kavgalar yapmayalım.
Oğlum 6 kalbim gidiyor, dur lan.
Nasıl? <laughs> Altı kalp ne demek lan? Demir kılıçla vurunca altı kalp mi gider?
Deneyelim mi? Üzerinde.
Bir dakika tamam şimdi vur. 1,5 kalp. Allah Kur'an Kerim çarpsın. 3.
Demek ki senin fazladan makro var senin. Dur canım fullensin, öyle bir vur bakayım.
Full mü seninkisi?
Şu anda 2 kalbim boş.
Dolu mu?
Kanka bir kalp. Kanka bir şey diyeceğim.
Ne?
Bu evlerden acaba odun falan haraklayıp başka bir eve mi taşınsak?
Olabilir kanka, kendimize ev yapalım.
Kanka hani ben hep ev yapıyordum ya bir ara. Onun için aklıma geldi de dedim.
Aynen öyle bir ev yapalım. Sen ağaç kesmeye başla. Kanka.
Kanka bak.
Kanka. Bir gel.
Köyde
Kanka bir gel. Kafanı eğ. Kafanı eğ. Evet arkadaşlar. Efe'nin kafası kaldırmak istiyorsanız kaç like gelsin Efe?
arkadaşlar abonesi az arkadaşımızın. Bu nedenle 0 like gelsin kaldırırım.
Burasında bana işlemiyor, neden biliyor musun?
Vurmadım ki sana. Yanındaki taşı kırmaya çalışıyorum.
Yemin et.
Allah.
<laughs>
Troll yedim ha.
Nasıl?
Oğlum bak. Aha gel lan Arda. Gel lan.
Aa vurma vurma abi vurma abi vurma abi vurma abi vurma. Gel lan ben seni gebertmez miyim lan? Ben seni gebertmez miyim lan? Gel lan. Ben seni geberteceğim ha. Al lan geber geber al. Al al.
Altındaki taşı kazdığının şu anda farkındayım.
Ana bir tek var. <laughs> Abi lan cama vuruyordum cama.
Bak. Yeter.
Yemeğe bitti yemeğe. Ben de benim açlığım bitmiyor ki.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne?
Evimizi tahtadan mı yapalım?
Olur. Kanka hani vuracaktım ben sana. Kılıçla vurmadım o anda. Gel.
Dur.
Dinliyoruz.
1,5 kalp gidiyordu değil mi sende?
Evet.
Vur. 2 gitti, 1,5'a doldum.
İki vuruşla bakalım. Sen bana iki kere vur bakayım.
Ben mi?
Aha, iki kere kılıçla.
Dur o zaman.
Canım full tamam.
Çat çat.
Bir, iki buçuk. Ben sana. Kaç?
3 3. Az önce bir tane vurdun.
Yolla.
2 tane gitti. 1,5'a hemen fullendi.
Karnı aç olsun o zaman. Karnı aç olsun. Kanka istersen
Arda ev yapmamız lazım. Kaç dakika oldu video?
10 dakika.
Oha. Al şuradan balta. Baltamız da yok. Çok fakiriz. Ağzımız kokuyor.
Video boş oldu bence.
Aynen.
Kanka istersen bu video yüklemek ha.
Yavaş. Ne oldu?
Video yüklemek.
Lan yok, yükle. Ondan sonra inanmazlar ne yaptığımıza.
Ay yüklek.
İstersen bu videoyu benim kanalda yükle.
Bilmem.
Sana uyarsa.
Bilmem.
Sen istersen olacak zaten Arda.
Evet arkadaşlar istersen 5 dakika boyunca şey yapalım.
Ama bu ayran oldu.
Ağaç keselim istersen. Ben bir taş demir var mı?
Bence de kanka.
Kanka senin demir kaldı mı?
Kanka bende hiç demir yok. Demirden yapma. Demir çabuk bitiyor taşa göre.
O zaman taş. Taş da yok ben buna koyayım.
Taş bende var lan.
Yeter.
Lan git. Git lan.
Bende taş yok. Taş yok.
Dur dur. Şurada örümcek
Aa bende demir balta var şurada.
Gel gel. Oya. Oya oya oya.
5 dakika boyunca ağaç kesek. Ben gözüm hep dakikalarda bir dakika geçmiş zaten.
Kanka.
Hı.
Ağaç derken bence. Olmadı sen videoyu durdur. Biz ağaçlarımızı keselim. Gelelim.
Aynen arkadaşlar. Evet. Ağaç kesiliyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz birazdan arkadaşlar. Ağaçlarımızı keselim. Geliyoruz.
Sizin için bir saniye, bizim için 5 dakika. Evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Biz ağaç kestik. Efe'ye verdim.
Evet arkadaşlar, bende 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 64'lük artı 2'lik şey var.
Efe
Neydi onun adı? Ahşap var.
bakın arkadaşlar dur fov açayım. Kanka orada dur.
Phone neredeydi lan? Bakın arkadaşlar şurada. Evet, çok şok şok. Bizim Efe Ünal. Lütfü Efe Ünal. Kanka zıplasana. Evet.
Merhaba, merhaba. Çekmeyin beni, donum gözüküyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Bu evi görmek için like atmasınız da yeterli. Ama 2-3 like gelirse çok sevinirim.
Aslında
2-3.
kanka senin videolarına daha çok dislike mi geliyor, like mi geliyor?
Bir tane like geldi, dislike hiç gelmedi.
Çünkü senin kanal full oyun üzerine. Oyun kanalları videoyu bitirelim de öyle konuşalım kanka.
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.